Alo.
Alo.
Alo, hoş geldiniz. <laughs> Ne tatlı bir alo öyle. Hoş geldiniz, buyurun.
Nasılsınız Nur Hanım, iyi misiniz?
İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi kızım gibi seviyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben kızım dediğiniz için ellerinizden öpüyorum. Sağ olun, çok sağ olun.
Sağ ol.
Buyurunuz.
Bir de sizden bir ricam var. Bu programı devamlı yapın. Bu, bizim millet olarak biz yani çok acılar çekiyor bu insanlar. Çok çok çok. Karşıdaki arkadaşlar ben sizi seyrediyorum. Ben de bir Malatyalı olarak arkadaş, hemşerimmiş, Elazığ'ymış kardeşimiz de.
Eyvallah. <laughs>
Ha, ben sizi cidden içimden gelerek çok seviyorum. Çok.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Benim sorunum şu hocam ya. Ben kırk sekiz yıllık evliyim.
Hı.
Maşallah.
Ondan sonra e, üç oğlum bir kızım var. yirmi beş yıldır benim hanım bak ya öyle zoruma gidiyor ki yapıyorum ediyorum. Yani biz doğal olarak arkadaşım da bilir. Para mara sorun değil. Ya, ya neler yaptım ona ben. Ya zoruma gidiyor hocam ya. Ya bir komşular yani şöyle yirmi beş yıl olmuş yatağım ayrı, yorganım ayrı, televizyonum ayrı.
Ne yapıyor ki?
Bir odada küç gibiyiz. O gün kızımda kaldı eşim. Ee, e, e, ondan sonra geldi toruna. Tamam gidelim. Şovluğunu da yapıyorum. Gittik. Cuma, cumartesi, pazar kaldık. Hanım hadi gidelim. Ben gitmiyorum. Bay bay sen evlen ben sana doydum. Ya yapma ya. Ben altmış beşten sonra ne yapayım hocam? Kurban olayım size ya. Böyle bir şey var mı ya? Yani zoruma gidiyor. Hani e, yanlış anlama, her şeyi bilen, görmüş, geçirmiş. Yani maddi, manevi, sosyal falan süper böyle süper.
Acaba siz kadıncağızı kırdınız, incittiniz mi? Bir şey mi yaptınız ona?
Ya hocam inan ki bak ya, ya yapsam ha, bir de harbiyimdir, delikanlıyımdır. Yaptım derim. Yok öyle bir şey. Yok. Hiçbir şey yok. Ya
Resmen size diyor ki git evlen diyor.
evet. Allah Allah ben ya nasıl tamam evlendi bu çocuklar ne olacak ne yapacak hep böyle diye diye biraz da bu hale geldik. Yani yirmi beş yıldır mutsuzum.
Siz yirmi beş yıldır ayrı yataklarda mı yatıyorsunuz?
Sığınacak evet sığınacak liman arıyorum yirmi beş. Ben de yanlış anlamayın. Ben de dul kaldım yirmi beş sene bu ya. Yapmayın ya. Hiçbir yere de gitmem. Öyle bir terbiyesizim de olmaz. Yani ben bir, bir acayip bir insanım ama üzülüyorum.
Bir acayip bir insanım derken ne demek istiyorsunuz?
Yani şöyle her şeyi bilen, yapan, gezdiren, tozduran öyle arama, para hiç işim olmaz bende. Mezara mı götürün? Kefenin cep var mı? Bu alem boş. Bir de altı var, tabutu var, sıratı var, mezarı var. Yapmayın ya. Öyle zoruma gidiyor ya.
Evet.
Hmm. Peki hiç karınız size bunu söylerken hani git artık evlen ben senden sıkıldım dediğinde hiç aklınızdan evlenmek geçti mi?
Ya hocam şimdi ben yavaş yavaş kendi kendime yani diyorum bu böyle olmaz. Bunun yaşlılığı var, sağlık, sağlık yani yok, ne yapacağım bilmiyorum. Ortada kaldım.
Siz her yolu denediniz.
Peki ben eşinizi dinlemiş olsaydım mesela, böyle bir fırsatımız olsaydı, eşinizi dinleseydim, sizinle ilgili ne söylerdi bize?
He.
Sizi neyle itham ederdi?
Eşim beni mi?
Evet.
Evet.
Ya bana diyor ki ben senden doydum git evlen. Lafa bak.
Niye mesela? Yani hangi şikayetleri bize anlatırdı sizle ilgili?
Lafa bak diyor. Hayır. <laughs>
Ya vallahi hocam işte, a, bu, diyorum ki bak terapiye gidelim.
Ya çok özür dilerim. Ya ben senden doydum derken affedersiniz yani şunu söylüyor Serhat Bey.
Zaten doymamış, yirmi beş yıldır yemiyor yani.
Şimdi ay soramıyorum da benden büyük bir şey olduğu için, ekranda olduğumuz için.
<laughs> yirmi beş yıldır beraber yemiyorsunuz, içmiyorsunuz, paylaşımınız yok.
Heh.
Hani ne çabuk birbirinize
He.
Ya.
doydunuz.
Vallahi hocam ya ben de şaşırdım kaldım hocam ya.
Yok mesela eşiniz sizi bir başkasına şikayet ederken ben bu adama doydum diye şikayet etmiyordur herhalde.
Yok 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 öyle bir sıkıntı yok.
Tamam mesela ne diyor mesela sizi mesela başkasına şikayet ederken hani anlatır ya, ay bizim adam da şöyle böyle, ay bu adamın da şu huyunu hiç sevmiyorum dediği huyunuz ne var?
Yok hocam benim hani bir diyorum oturuyoruz konuşalım benim suçumu hatalarım söyle. Yani ben din, iyi bir dinleyicimdir şunu yapalım bunu. Yok ben sana doydum sen git evlen ya. Bu domates mi alıyoruz salatalık mı alıyoruz kardeşim bakkaldan yapmayın ya. Zoruma gidiyor.
Peki çocuklarınız ne diyor bu işe? Karınız ben sana doydum git evlen derken?
Ya bu böyle ettikten sonra hatta beni adliyeye gitmiş şey yapmış boşanma davası da açmış.
Ha, boşanma davası da açmış.
Tabii gelinimle adliyeye gidiyor boşanma davası açıyor.
Dava, dava açılmış mı?
Hayda buyur ha.
Ha.
Yok gitmiş oradan bir köprü altından bir yazı yazdırmış oraya vermiş adliyeye.
Ne zaman?
Köprü altında mı yazı yazdırmış?
Ne zaman? Arzu halciler
Ha, arz.
Yani şey Arzu Avcıları yazıyor ya hocam.
demek istiyor galiba.
Siz peki boş, sizi boşanma davası açtığını mahkeme celbi gelince mi öğrendiniz? Nasıl öğrendiniz?
Bana da o da gelmedi. Sadece adliyeye götürüp vermişler.
Ne zaman?
İki ay oldu.
E demek ki kadın istemiyor yani sizle artık bu evliliği sürdürmek istemiyor.
Ya şu artık şöyle yapsanız nasıl olur? Yani siz de hani biraz daha böyle sanki gerçekçi mi baksanız? Yani ya zaten biz yirmi beş yıldır bir evlilik sürdüremiyoruz. E, kadın da beni istemiyor. Aramızda da bir türlü bir şeyler yaşanmıyor. Duygusal, cinsel, fikirsel hiçbir şey olmuyor. Ben de o zaman kabul edeyim. Çünkü bu saatten sonra kadın, yani karşı taraf ısrarla boşanmak istiyorsa, ki anladığım kadarıyla bu böyle bir anlık bir öfke de değil. yirmi beş yıldır devam eden bir uzaklaşma. Büyük ihtimalle çocuklar büyüdü. Çocuklardan da güç aldı veya artık evliliğin, çocukların evliliğe olan ihtiyacı da azaldı ve şimdi bitirmek istiyor. E, ona hani ısrarla onu sisteme çekmek yerine belki de siz de bir yol çizebilirsiniz. Siz de kendi yolunuzu çizebilirsiniz. Kaldı ki ikinci boyutu düşünelim. Diyelim ki eşiniz boşanmak istemedi ama eve döndü ve bir yirmi beş yıl daha böyle devam etmek zorunda kalacaksınız. Bir şeyler değişmedikten sonra, yani defter aynı olduktan sonra yeni sayfa açmanın çok önemi olmuyor. Bir, bir beş yıl daha, bir on yıl daha. Karşıdaki de dava açmışsa hani bazen de bu inanın ki hayırlı olabiliyor iki taraf için. Yani
Peki siz direnecek misiniz boşanmamak için?
Yok hocam ben niye de beni yani şimdi bir de zoruma gidiyor ya, ben istemiyor gidiyor koşsa Allah herkesin yolunu açık etsin, ben ne yapayım?
Tabii.
Tamam, Allah herkesin yolunu açık etsin. Bazen Allah kurtarıyor da biz adına ayrılık koyuyoruz.
Allah Allah ya eğer hani e, bu yönde hani kadın da istemiyorsa ve gerçekten boşanmayla sonuçlanacaksa sizin de karşınıza inşallah sizi anlayan birini çıkarsın.
Evet, emeğinizi, sevginizi, ilginizi kıymetlendirecek, hak edecek, bunun karşılığını verebilecek insanlarla herkes, Allah herkesi
İnşallah.
Ama siz üzülüyorsunuz, ayrılmak istemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
karşılaştırsın.
Değil mi?
Evet.
Seviyor karısını.
Bazen severek de ayrılabiliriz. Yani bakın taraflardan biri, taraflardan biri kesin olarak boşanmak istiyorsa, yani yüzde yüz ama böyle anlık bir kızgınlık, öfkeyle değil.
Seslenir misin buradan karınıza? Evet.
Taraflardan biri kesin olarak bir yetişkin bilinciyle boşanmak istiyorsa, sevsek de sevmesek de buna saygı duymak zorundayız.
Evet.
Bir de Nur Hanım bir, bir, bir ricam var.
Yine de siz son...
Bu arkadaşımızı bir, telefonla ben bir artı özel bir konuşabilir miyim arkadaşlar?
Tabii. Serhat Yabancı Bey'le mi? Tabii. Yani şöyle...
Bu kardeşimizle.
<laughs>
Evet.
Siz evliliğinizi kurtarmak istiyorsunuz, anlıyorum. Tamam. Siz lütfen telefonunuzu kapatmayın.
Evet.
Buradan bir seslenir misiniz karınıza?
Ya ben ne yaptım? Hatam ne? Suçum ne? Ya yani her şeyini verdim ya. Bir de huyum benim bir yanlış anlama. Bir değil benim huyum. Dört gömlek, dört pantol, dört beşten aşağı almam. Yani ölmeyi de sevmem. Huyum öyle benim. Yapım o.
Yediği önünde, yemediği arkasında diyorsunuz.
Yani
Her şeyi.
sen ne diyorsun ya, ya millet de şaşırıyor. Ya diyor adama bak diyor. Her şeyini yapıyor, ediyor, götürüyor, gezdiriyor, torunlarına bakıyor. Herkese birer ev verdi. Daha bu adamı yani ben anlamıyorum ya. Ben zoruma gidiyor.
Peki telefonunuzu, telefonunuzu kapatmayın. Arkadaşlarım telefonunuzu alacak.